Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli cemaat, bu sohbetimizde Kur'an-ı Kerim'in kadına verdiği önemini anlatmaya çalışacağız. Rabbil Alemin bu konu hakkında istifade etmeyi cümlemize nasip etsin inşallah. Kıymetli hanımefendiler, özellikle bunu burada belirtmek isterim ki İslam dini ve Kur'an'ın kadına vermiş olduğu önem ve değeri başka hiçbir dinde bulmak mümkün değildir. Dolayısıyla İslam dini gelmeden evvel, Kur'an-ı Kerim nazıl olmadan önce, İslam öncesi dediğimiz cahiliye devrinde kadınlara özgü şerefli bir sayfa bulmak zor. Kadınları küçük düşürmek, onları ezmek, onların haklarını gasp etmek, onları ikinci sınıf görmek, onları mirastan mahrum bırakmak, kız çocuğu olunca bir utanç verici olarak görmek, onları diri diri toprağa gömmek ve sayılmayacak kadar eziyet verip değersizleştiriliyordu. Fakat İslam gelince, Kur'an-ı Kerim nazil olunca, Nahl suresinin elli sekiz elli dokuzuncu ayetinde belirtildiği gibi cahiliye devrinin bu davranışların ne kadar kötü olduğunu bildirdi. Ve Kur'an hükümler konusunda insanları muhatap alınca kadın erkek ayrımı yapmadan ey insanlar, ey müminler genel bir hitapta bulunmuş. Kadına da erkeğe de Kur'an'ın bakış açısı aynı olmuştur. Dikkat buyurun, Kur'an-ı Kerim'in kadınlara vermiş olduğu bir önem de şudur. Kur'an-ı Kerim'in surelerine de baktığımız zaman En-Nisa diye kadınlar adına bir sure mevcuttur. Ama erkekler adına Er-Rical diye Kur'an-ı Kerim'de bir sure bulunmamaktadır. Bu da kadınlar için bir onurlandırmadır kıymetli hanım kardeşlerim. Çünkü Kur'an indiğinde kadınlar ikinci bir sınıf olarak görülüyordu. Fakat Kur'an inince üstünlüğün cinsiyette, ırkta, renkte ve malda olmadığını, takvada olduğunu bize bildirdi. Ve bunu unutmayalım ki ne kadın kadın olduğundan dolayı ikinci sınıftır, ne de erkek erkek olduğundan dolayı birinci sınıftır. Ve Kur'an erkek olsun, kadın olsun, hayata bağlandığı anne rahmini dikkat çeker. Dolayısıyla heresi de aynı süre içinde kalır. İslam'ın kadına vermiş olduğu en büyük değerlerden bir tanesi de biz cahiliye devrinde kadınları insan yerine koymazdık diyen İslam halifesi Hazreti Ömer radıyallahu anh, sonraki zamanlarda kadınlardan ilim ve hizmet talep edecek seviyede kadını yükselten kudret İslam'dan başkası değildir. İnanın ki başka dinlere mensup olan kadınlar İslam'ın, Kur'an'ın kadına vermiş olduğu değeri bir öğrenseler belki toptan gelip İslam'a girerler. Fakat ne yazık ki şimdi bazı kesimler Kur'an'ın kadına vermiş olduğu bu kadar değerini göz ardı ederek özgürlüğün Kur'an'da değil de zıddiyetinde olduğunu iddia ediyorlar. Ben burada bunlara şöyle derim: zahmet olmasa İslam öncesi tarihine bir göz atalım. O zamanki kadınların değerine bir bakalım. Bir de Kur'an nazil olduktan sonra İslam tarihi ve Kur'an'ın kadına vermiş olduğu değerine bakmış olalım. Orada öğrenmiş olacağız ki acaba İslam'dan önceki dönemde mi kadına değer veriliyordu? Yoksa İslam döneminde Kur'an'ın nazil olduğu dönemde mi kadına değer veriliyor? Bunu net bir şekilde öğrenmiş olacağız. Dolayısıyla eğer bugün Kur'an-ı Kerim kadına örtünmeyi emrediyorsa, iffetli, hayalı bir şekilde yaşamasını emrediyorsa, bu kadına değer verdiğinden dolayıdır. Dolayısıyla halk arasında da böyle bir şey mevcuttur. Çok kıymetli bir şeyimiz olunca biz onu defalarca sararız ve bir yerde saklamaya çalışırız. İşte Kur'an-ı Kerim'inde kadına çok değer verdiğinden dolayı açık saçık herkesin görüleceği bir şekilde değil de örtü içerisinde olmasını emreder. Bu da Kur'an'ın kadınlara özel olarak vermiş olduğu bir değerdir, bir kıymettir kardeşlerim. Ve bunu da unutmayalım ki bir insan için suğa karşı bir elbiseye, ateşe karşı bir sipere ve düşmana karşı bir kalkana ne kadar ihtiyaç varsa, Kur'an'a göre de vücudunu açık bırakmamak, herkese göstermemesi bundan daha önemlidir. Onun için kıymetli hanım kardeşlerim, örtünmek, iffetli olmak, hayasını korumak ne bir kurumun ne de bir devletin emri değildir. Bunlar Kerim kitabımız Kur'an-ı Kerim'in emridir. Bizler de bu emirleri yerine getirmekle memuruz. Rabbül Alemin bizlere Kur'an'ın emrettiği şekilde yaşamayı, örtünmeyi, iffetli ve hayalı bir şekilde yaşamayı cümlemize nasip etsin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.